Beni unutamazsın bilirim. Beni unutamazsın. Denizin durgunluğu gözlerimi, coşkunluğu saçlarımı hatırlatır. Kulaklarını tırmalar sesim. Hayatımdan silemezsin. Beni unutamazsın bilirim. Parkın tozlu yollarında yalnız dolaşacaksın. Mutsuz gökyüzünde bir iki yıldız ışık tutacak karanlığına. Delikanlının biri uzanacak ellerine ansızın. Çaresizliğine, yalnızlığına irkileceksin. Ve daha sonra tarakta kalan saçlardan anlayacaksın ihtiyarladığını. Dudaklarının pembeliği solacak. Cilası çıkmış bir mobilya gibi eskiyecek güzelliğin. Kahrolacaksın. Ve bir gün gelip beni anlayacaksın. Oysa vakit çoktan geçmiş olacak. Ama sen yine de sözlerimi aldırma. Gözlerin zamansız ıslanmasın. Çünkü artık çocuk değilsin. Güneşin nereden doğduğunu bilirsin. Başka bir İstanbul olmadığını bilirsin. Ve seni nasıl sevdiğimi bilirsin.
Karanlık
Ama gitmek istiyorsan yine de sen bilirsin.
sokağınızda ben varım, unutamazsın. Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım, unutamazsın. O mutlu günler hep gelir aklına. Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni.